Bugün sizlerle birlikte ve kuzenim Aziz abiyle birlikte Brawl Stars'ta Crow'u kasacağız. 15 kademe yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? 2 kademe yükseltmem lazım. Bakalım. Oo! Nasıl yenelim biz bu takımı? Zehirledik abi. Zehirlediğimiz için göründü. Sıkıntı bir işte. Bir iki vuruş yaptı mı? Ne dedim? İlk turu aldık. Geldik ikinci tura. Hayır hayır hayır, öldüm öldüm. Ölmedim. Çok iyi oldu bu arada. Adamlar AFK kaldı. Uf, 5 kişi. Karakter değiştiremiyorum. Tek sıkıntı. Aga be. 5699 be. 82. Arkadaşlar, Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakter ne? Benim Crow. Yorumlara yazar mısınız? Bir de hatırlatayım. Soru cevap yapacağım. Abone değil de yorumlara yazmanıza bağlı. Öldüm. Üstüme atlayacak. Atlama üstüme lütfen ya. Ne dedim? Hadi. Aldık yine. Bu sefer iki kişi öldürdüm. İkiye tek kaldım. Ultiyle öldürdüm. Gösteremediğim için özür dilerim.
Yine aldık. 4 kişi öldürüp bir yer olmuş. Rütbe yükselttik. Of, oy. Çok kasıyor ya. Hadi, hadi, yes. Hadi be. Aa. Son kişi Frank. Öldüm. Kim öldürdü?
Bitmeyecek mi? Bitmeyecek.
3 kişi öldürdük. 14 kademe oldu bile. Hızlıca devam et. Başlayalım. Hem ilkini hem sonunu göstereceğim. Sizi yormamak için. Öbür videolarımda tam maçlar gösteriyordum. Uzun sürüyordu o yüzden. Böyle takımlar. İlk turda yenildik. İkinci turu aldık. Üçüncü turu da son kişi olarak aldık. İlk turda yenildik. Yenildik. Ama işlemez bize. Anam. YKS sınavınız nasıl geçti? Bugün YKS sınavı vardı. İlk turda ezdiler bizim. 3'e 0'da. Kimse öldüremedik. Adamlar bizi 3 3 kere öldürdü. Pis oynuyorlar.
Tek sıkıntı da şurada işte. Bu maçı full göstereceğim de. Çok iyi oldu bu tur. Aldık. İkinci tur güzel oldu ama. Bence E hadi ama ya. Aa, öldüm. Hadi Aziz abi, sana güveniyorum. Uf, 30 canlı adam öldüren tek insan olabilir. Abartmayayım da. Az insanlardan biri nadir. Hadi. Alın şunu. Helal. Güzeldi. Güzel oynadık. Aa, oyundan çıkmış. Aa, bir dakika, Crow'u yükseltebiliyor muyum? Anında yükseltmem lazım. Alırım bunları. 15 kademeye çok az kaldım. Maçları şu an tamamen göstersem daha iyi. Crow'a uygun bir şey yok mu ya? Elmas kapmaca. Sıcak bölge. Sıcak bölge yer gibi ya. Bakalım. Sizce bugün asıl sorusunu soruyorum. Her gün böyle sor. Her gün oynadığım oyunla ilgili artık soru soracağım. Bugünün sorusu Brawl Stars'ta Emz'in sevgilisi kimdir? A. Poco, B. Mortis, C. Frank, D. Gus. Bakalım kim bilebilecek. Kolay aslında soru.
Videoyu yayınladıktan bir gün sonra cevaplayacağım. Benim yayınladığım gün YKS sınavı oldu. Yani belki yarın gelir. Belki video. O yüzden. 72 can. Hadi hadi. Ultiyi çok pis kullanırım şu an. Kullandım. Anam naneyi yedik. O ölmedim. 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 Yes be. Şans bu kadar mı? Yok. Çok ballıyım abi. Dünyanın en ballı insanı olabilirim. Yes be. Çok ballıyım. Bir vuruşta öleceğim. Bak iki kez öldüm ama. Çok pis. Ama 15 kademeye hızlı geldik ya. 10 dakika erken aldı ya. Yok 16 mı dedim? Yok 13'te başladık biz. 15'e hızlıca geliriz. Ben bakarım. Ona göre videoyu devam ettiririm zaten. Yenildik. Videoya kısa olacak dedim. <laughs> Edgar aldık. Ha. Az kaldım. Şu an son maçım olabilir. Ya da başka maç. Oo, of. Üstümüze atladı mı naneyi yeriz işte. Oo, çok güzel bir görüntü çıktı. Bunu çıkarıp editleyebilirim. Editleyecek bir görüntü. Hadi. Adam bizi atlamadı, şanslıyız. Ama Edgar geldi. Ama Edgar geldi. Baba, Edgar'lar nerede ya? Hadi baba ya. Hayırlı günler sana. Tek sıkıntı karşıda Crow. Zaten alıyoruz.
Yes be. Son noktayı da ben attım. Aldık. 15 kademe. Hayırlı uğurlu olsun 15 kadememiz. O zaman Crow'u 15 kademe yapabildik. Görevimiz tamamdır. Crow'u bundan sonrakinde 17 kademe yapmaya çalışacağım. Böyle bölüm bölüm. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay.